Evet, tekrar dönüyoruz yarışmamıza. Şu anda jüri üyeleri en güzel koyun için değerlendirmelerini yapıyorlar. Bu süreç içerisinde bir de sizlere hazır e, tüm üreticilerimiz de buradayken Tekirdağ Damızlık Birliği'nin sizlere yapmayı vermiş olduğu bir hizmeti daha ifade edeyim. Belki kimileriniz duymamış olabilirsiniz. E, biliyorsunuz adaklık e, ve kurbanlık kesimi için mezbahada özel bir yer açtı birliğimiz. Orada bu tarz hizmetleri ne yapıyor? Vermeye başlamış. Bunu da bilginizi sunalım. Evet, e, şimdi aynı zamanda bu değerlendirme yapılırken bir de size bir kırkım demonstrasyonu yapılacak. E, Birlik Başkanımızın aynı zamanda siz üreticilere bu kırkım konusunda da biraz hassasiyetleri varmış. Onu da belirtmek üzere. Bir de bir örnek olmak üzere olsun diye bir de kırkım örneği vereceğiz. Buyurun isterseniz kırkımımızı yapalım. Evet, artık kırkım konusunda da oldukça gelişmeler var. Makineler yaygınlaşıyor. Zaten eskisi gibi e, el emeği de birazcık pahalı bir olgu olmaya başladı. O yüzden mekanizasyona geçirmekte fayda var. Biz bu e, demonstrasyonun bir benzerini Çanakkale'de yaptığımız o fuarda da gerçekleştirdik. Evet, tabii bu işte de birazcık profesyonelleşmek gerekiyor. Evet, isterseniz bu arada ben size gene yarışmacılarla ilgili bilgi vereyim. Sırasıyla dört numaralı koyunumuza gelelim buradan. dört numaralı koyunumuz Umur Bey Hayrabolu'dan Selami Avara ve koyunumuz iki yaşında. Selam Bey neredeler? Orada aa, pilav yiyor. Evet, Selam Bey pilavını yiyor. Afiyet olsun. Evet, beş numaralı koçumuz Mehmet Turgut Bey'in Feradanlı, pardon koyunu Feradanlı mahallesinden bu ne o? Selim Paşa mı oluyor? Süleyman Paşa, tamam. altı numara Süleyman Paşa iki yaşında. Ee, tekrar Mustafa Eken altı numarada Feradanlı'dan tekrar, o da iki yaşında. Ee, yedi numaramız Halil Sevgi Bey'den, Kızılca Terzi Şarköy'den. Sizin beyefendi. Tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz diyelim. sekiz numara şimdi kırkıma alınacak olan Ahmet Toluca'nın hayvanı Kozyörük Malkara'dan. O da iki yaşında. dokuz numarada Caner Toluca. Caner Bey, evet, tebrik ediyoruz. O da Kozyörük Malkara iki yaşında. on bir nolu koyunumuz, o da Niyazi Şen İri Bey Malkara, yanlış değil inşallah. Ee, İbri Bey pardon, iki yaşında. Evet, son e, Hasan Engin Bey Balabancık Malkara'dan. Evet, hepsine bir şöyle bir kuvvetli bir alkış rica edeyim seyircilerimizden. Sağ olun. Yine ödüllerimiz aynı şekilde koç yarışmasında olduğu gibi. Küçük altınlarımız var bir iki üçe. Gene D L G fuarcılıktan birinciyi Animal fuarına götürülecek. Evet, bu yarışmada da toplam yedi kritere bakacak jüri üyelerimiz. O konuda değerlendiriliyorlar. Bir önceki yarışmada, koç yarışmasında kimi arkadaşlarımızdan bazı uyarılar aldık. Yalnız e, Merinos koçlarda normalde boynuz olmadığı için değerlendirmede herhalde o boynuzlu olarak güzel gördüğümüz hayvanlar birincilik ya da üçüncülük içerisine girememişlerdir. Onu da belirtelim. Evet, isterseniz bir zaman tutalım bakalım. Kaç dakikada kesiyor arkadaşımız? Evet. Bir saat tutalım bakalım. Şenol Başkanım tut bakalım kaç dakikada kesiyor arkadaş. Acele etme, evet, koyuna zarar verme ama.
Evet, oldukça pratik. Bakın hiç hayvanı bağlamadan kırkım yapılabiliyor.
Hacı abi. Hacı abi. Eren abi. Seslensene sen abi. Maviliye maviliye.
Yok be kendimizi üyeler görsün. Makinenin markasını öyle verin.
Bu işin bu sistemle olduğunu gösteriyor.
Şey alçak biliyor musun? Zaten yukarıda olsun.
Tabii.
Evet, sonuna geliyoruz. Şenol Başkan kaç dakika oldu?
beş dakika falan.
beş dakika. Fena bir rakam değil. Ama biliyorsunuz bunun bir de yarışması var biliyorsunuz arkadaşlar dünya yüzünde. Yarım dakikada bile kesenler var bunları.
Baksana saat.
beş dakika falan.
Evet, gördüğünüz gibi beş dakikada şıpşak.
beş dakikada
Evet, başkanım herhalde sözü söylemek istediği bir şey var. Buyurun.
Arkadaşlar, bu kırkımcı arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu hayvanın yapasının kısa olması da bu işi uzattı biraz. Yarışmalı falan şey yok. Bu arkadaşımız bizim Malkara Çınaraltılı. Çınaraltı köyünden. Bu işi daha yeni öğrendi ama iyi yapıyor. Yani bunu biz yapamayız diye diğer üretici arkadaşlarımız da bizim üyelerimiz de kısa zamanda bu işi kendileri yapabilirler. Kendi hayvanlarını kendileri de kırkabilirler. Kendisine e, teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı, geldi. Bu şeyi kırkımız sizlere gösterdiği için ben teşekkür ediyorum. Sertifikasını ve e, şuradan çok kırkmış bir saniye. Ona bir altın alamadık ama e, gönlümden yüz lira geçti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Tamam. Ee, kırkım gösterisini yapan arkadaşa bir hediye de ben Küpe F M adına vermek istiyorum. Arkadaşlar orada bir havlu takımı olacaktı. O havlu takımını getirirseniz onu da hediye edelim. Bu arada da izleyicilerimiz arasında şu anda burada olan bir şanslı kişiye daha biraz sonra bir hediye verecek Küpe F M. Bir adet araba anahtarı kaybolmuş. Bulanların lütfen danışmaya getirmeleri rica olunur. Efendim ellerinize sağlık. Bu da Küpe F M'in hediyesi olsun size. Teşekkür ederiz.
Evet. Yarışmanın sonuna geldik sayılır. Şimdi tekrar üçüncüden birinciye doğru sıralayacağız arkadaşlarımızı. Evet, puantaj olarak söyleyelim. Gene aynı şekilde dokuz puan en yüksek olmak üzere değerlendirmeler yapıldı. Dediğim gibi toplam yedi kriter üzerinden değerlendirildi. Puanlarına yavaş yavaş söylüyorum size. Şimdi üçüncü olan e, hayvanımız iki yüz on bir puan aldılar ve beş numarada Mehmet Turgut Feralanlı Mahallesi'nden. Buyurun, tebrik ediyoruz. Bir alkış lütfen. Evet, bu e, yarışmacımızın hediyesini vermek üzere misafirlerimizden Profesör Doktor Türker Savaş'ı buraya davet edelim. Çıkartalım gene isterseniz şöyle koçu bu tarafa ama koyunu bu tarafa içeriye doğru. İlyas Bey. Evet. Mehmet Bey. Mehmet Turgut sen misin? Hadi nerede? Mehmet Bey. Şöyle alalım. Evet. Yardımcı olalım.
Öbürkünü çıkaracak, öbürkünü çıkaracak.
Evet.
Tebrik ederim. Ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Basalım mı? Koça tak, koç. Aman koça diyorum. Koyuna.
Mehmet Bey, tebrik ediyoruz. Evet, aynı zamanda koyun yarışmasına katılanlara, daha doğrusu ilk üçe onlara birer plaket veriyoruz.
Hazırlar mısın? Çek.
Şöyle koyunu önümüze doğru çekelim.
Fotoğraf arkadaşlar. Fotoğraf çeken yok mu? Fotoğraf çeken. Yok mu fotoğraf çeksen? Sende yok mu?
Evet, tebrik ediyoruz. Şimdi sırada ikinciye geldi. İkincinin puanı da tabii üçüncüden çok yüksek değil arkadaşlar. Sadece bir puan var aralarında. iki yüz on iki toplam puan toplamış ve on bir numaralı koyun Niyazi Şen'e ait İbri Bey Malkara'dan. Tebrik ediyoruz. Bir alkış da kendisine. Evet, onun şeyini vermek üzere de e, İrfan Hocam'ı davet edelim. İrfan Daşkıran buyursunlar. Evet, tekrar tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Sağ olun. Evet, şimdi de birinciye e, şey yapalım. Birincinin de puanı iki yüz on beş. Yani toplam birbirleri arasında iki ya da üç gibi bir puan farkları var. Birincimiz toplam iki yüz on beş puanla yedi numarada Halil Sevgi Bey, Kızılca Terzi Şarköy. Tebrik ediyoruz kendisini. Aferin, evet. Bakınız genç nesiller takibini yapacak inşallah bu işleri.
Halil çeksene koyun Halil.
Evet, bu şeyi de ödülü de e, yoğun bir emeği olan Sayın Başkanımız Tekirdağ İli Damızlık Koyun Keçi Birliği Başkanımız Cemalettin Toluca kendisi takdim etsin. Buyur başkanım.
Halil arkadaşımızı Şarköy'den geldi. Birinciliği aldı. Ee, birinci, ikinci, üçüncü olmak mutlaka e, çok önemli olmasa da gene önemli. Katılımcı arkadaşların hepsine biz ikinci, üçüncü, birinci olamadık diye hiç kimse üzülmesin. Hepsini gönülden kutluyorum. Hepsi geldikleri için teşekkür ediyorum. Az önce de birinci, ikinci, üçüncü olan koç yarışmasındaki arkadaşlarımıza plaketlerimiz vardı. Onlar arkadaşlar az önce unutmuşuk. Onları da vermek için buraya plaketlerini almak için davet ediyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı da çok teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen e, yıllarda bu fuarlarda daha çok katılım olacaklardır. Sizlerden katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayrıca ayrıca jüri üyelerimize, e, başkanımız Çanakkale Başkanı'na, Edirne Kırklareli başkanlarımıza bizleri yalnız bırakmadıkları için ayrıca onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Şimdi jüri üyelerimizi davet edelim. Onların plaketlerini verelim. Evet, İrfan Hocam, Türker Hocam, Aynur Hocam, Kemal Bey. Alper Hocam'a da var mı? Alper Hocam sana vermeyeceğiz plaketi. Sen ev sahibisin çünkü. Tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, jüri üyelerimize de plaketlerini verdik. Sizlerin adına bunları verdim ben. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Çanakkale Başkanımızı da bize sunumculuk yaptığı için dün Oğlak Yeme yarışmasında da aynı görevi yaptı. Sağ olsun, bizi yalnız bırakmadı. Tekrar teşekkür ediyorum huzurunuzda sizin adınıza. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Sizlerle birlikte olmaktan her zaman büyük keyif aldık. Tekrar buluşmak üzere diyoruz seneye. Gerçi saat ikide de galiba buzağı yarışmamız olacak. O zamana kadar biraz ara veriyoruz. Herkes bir nefes alsın. Teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Evet sevgili izleyiciler, koyun güzellik yarışması da sona erdi.
Değerli misafirler, hiçbir yere ayrılmayın. Birkaç dakikanızı daha alacağız. Aranızdan bir kişiye daha Küpe F M'in sürpriz hediyesini vereyim.
Şimdi yanımda Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Aynur Konyalı yanımızda.
Ondan sonra saat on üç otuzda Reka Orkide'nin C altı parselinde lokma ikramı yapılacaktır.
Canlı yayının böyle azizliği olur, kusura bakmayın. Evet hocam,
Canı tatlı isteyenler C altı parselinde Reka
Çanakkale'de de sizi jüri üyesi olarak gördüm. Burada da jüri üyesi.
Evet.
Orkide'nin lokma ikramına gidebilirler.
Neden buradasınız hocam? Bunu izleyicilerimize paylaşın.
Şurada bir genç arkadaşım vardı benim.
Şimdi uzun, bundan iki yıl önceki değerlendirmede de burada yine jüri üyesiydik.
Onu yanıma alayım. Ben ona bir hediye vermek istiyorum. Gel bakalım buraya.
Biz de zamanla pratik kazandık tabii ki bunlarla ilgili.
Gel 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 gel. Adın ne?
Ben Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ndeyim, evet, ama aynı zamanda Çanakkale'de yürütülen halk evinde ıslah projelerinde de üç projenin proje lideriyim.
Eyüp, nereden geldin? Güzel vakit geçiriyor musun? Peki sen evde babana yardım ediyor musun bu işlerde?
Dış değerlendirmeye yönelik olarak, doğrusal tip puanlamaya yönelik olarak çeşitli çalışmalarda bulunuyoruz.
Peki dışarıda çalışırken mesela hava çok sıcak, canın soğuk su içmek istiyor mu?
Bu değerlendirme formlarını arkadaşlarla birlikte hazırlıyoruz ve onun sonucuna istinaden de bu tür yerlerde jüri üyeliği yapıyoruz artık.
Peki o zaman tam tersini sorayım. Diyelim ki soğuk havada şöyle ısınmak için çay içmek ister misin?
Koyun ve keçi yetiştiriciliğinin, yani ülkemizdeki koyun ve keçinin geleceği hakkındaki düşünceleriniz bizim için önemli.
O zaman olabilirse ben de sana güzel bir termos hediye ediyorum.
Buyurun.
Özellikle kırmızı et ihtiyacının arttığı şu günlerde bizim e, özellikle koyun eti tüketimi anlamında önemli e, keçi ve koyun etinin yetiştiriciliğinin tekrar canlanması.
Babana yardım ederken dışarıda serinlemek için içine soğuk su koyabilirsin, ısınmak için içine sıcak çay, kahve koyabilirsin. Kahve içme, yaşın küçük daha. Al bakalım termosu, güle güle kullan.
Bu anlamda e, yetiştiriciliğe daha fazla özendirmek gerekiyor. Gerçi burada koyun güzellik yarışması yaptık ama keçiyle ilgili de e, tüm dünyada son yıllarda keçi keşfedilmeye başlandı, önemi anlaşılmaya başlandı. Özellikle kanser hastaları için tavsiye edildikten sonra insanlar e, acaba demeye başladı. Çeşitli e, avantajlı yanları var. E, Bu ülkemizdeki kırmızı et tüketimiyle ilgili sıkıntıların karşılanmasında keçi eti ve e, koyun etinin ön plana çıkarılması gerekiyor. Bu tür fuarlar da bunları teşvik ediyor tabii ki.
Peki bu et ithalatını size de soruyor. Yani sizce et ithalatı doğru mu, doğru bir karar mıdır? Öyle bir ihtiyacımız var mı? Bu küçükbaşı ilerleyen zamanda nasıl ikame edebiliriz? Ya bu ya var mı birkaç kafanızda bir çözüm vardır sonuçta. Siz bilim, bilim insanısınız.
Şöyle söyleyeyim, e, yurt dışından ithal, canlı hayvan ithal edilmesine ben karşıyım. Her ne kadar kırmızı et üretimi amacıyla getiriliyor dense de onlar bir şekilde damızlık olarak da kullanılıyor. Bizim yerli ırklarımız e, bu nedenle kaybolmuş durumda. Neredeyse kaybolmaya yüz tutmuş durumda. E, bunun önüne geçmek gerekiyor. Bizim elimizdeki hayvanlar üzerinde yoğunlaşırsak daha faydalı olur. Çünkü dışarıdan getirdiğimiz hayvanlar, ben yurt dışı doktor olayım, yurt dışında nasıl geldiğini biliyorum o hayvanların veya yetiştiricinin hangi hayvanları e, yurt dışına satmak istediğini biliyorum oradaki yetiştiricilerin de. O nedenle çok e, desteklemiyorum açıkçası yurt dışından canlı hayvan getirilmesini. Kasaplık veya damızlık amaçlı olsun.
Yani bu çok önemli bir cümle. Yurt dışındaki yetiştiricinin yurt dışına nasıl bir hayvan profili göndermek istediğini biliyorum dediniz.
Evet. Çünkü e, beni yabancı olarak görmedikleri için veya e, bir hocamız daha vardı, Türker hocamız, onu da e, o nedenle e, fark etmeden bazı konuşmalara şahit olmuştuk. Ona bağlı olarak söylüyorum bunu. E, bizim kendi ülkemiz için de aynı şey geçerli. Hiçbir yetiştirici en iyi hayvanını başka birisine vermek istemez. Hele ki başka bir ülkeye. Mümkün olduğunca en kötülerini, e, kötüleri bir yere getirip onların en iyisini seçtirmeye çalışır. Ona bağlı olarak böyle bir şey söyledim.
Yani şimdi <laughs> hocam çok ilginç bir şey bu. Çünkü şimdi dışarıdan bizi izleyen izleyicilerimiz dışarıdan ithal edilen eti gördükleri zaman o zaman zaten bizde biliyorsunuz küçükbaş e, ürünlerin tüketilmesinde bir sıkıntı varken özellikle keçide keçi e, ürünlerinin tüketilmesinde kampanyalar düzenlenmesine rağmen yine de çok fazla bir algı oluşturamamışken böyle bir şey duymaları çok sıkıntılı. Yani o zaman bu et ithalatı niye yarayacak? Yetiştiriciyi vazgeçirmeye yarayacağı gibi aynı zamanda tüketici için de geçerli bir şey olmayacak bence.
Ee, evet haklısınız. Ben yerli üretime dönülmesi gerektiği taraftarıyım. Ona dayalı olarak böyle bir şey söylüyorum ve her ne kadar küçükbaş hayvancılığa yönelik e, reklam konusunda girişimlerde bulunulduysa yeterli değil, daha da arttırılmalı diye düşünüyorum.
Siz tabii küçükbaş ürünleri tüketiyorsunuz değil mi?
Evet, evet tüketiyorum.
Buradan bizi izleyen izleyicilerimize o zaman bu ürünlerle ilgili kısa kısa mesaj verebilir misiniz? Çünkü siz akademisyensiniz, bilim adamısınız. Sizi dinleyeceklerdir.
Tabii ben e, özellikle dediğim gibi keçi ürünleriyle ilgili çalıştığım için onlara yönelik bir şeyler söyleyebilirim. E, keçi etinin ve sütünün sindirilebilirliği daha kolay. Çeşitli alerjik reaksiyonlara karşı e, Diğer sütleri tükettiklerinde gelişen laktoz intoleransı gibi çeşitli e, rahatsızlıklara karşı keçi sütünde böyle bir sorun yok örneğin. Sindirimi daha kolay, sindirim sistemini çok fazla yormuyor. Sadece e, tüketim amaçlı değil veya e, sindirim yoluyla tüketilme amaçlı değil, farklı şekillerde de kullanılıyor. Örneğin e, kanser hastaları için keçi sütünden yapılan sabunların kullanılması tavsiye ediliyor. Mesela e, alerjik alerjisi olanlar için keçi kılından üretilmiş e, halılar veya kilimler üret, e, kullanılırsa daha faydalı olur. Çünkü bunlar tozu aşağıya geçirip tekrar yukarıya çıkmasını engelliyor gibi. E, ama dediğim gibi bunların tanıtılmasıyla ilgili çeşitli sıkıntılar var. E, bunlara tabii ki eğilmesi gerekiyor.
O zaman bizim görevimiz de bir yayın kuruluşu olarak bundan sonra bu işleri e, yaparken yapmak, lansmanını yapmak, tanıtımını yapmak, artı sizlere de böyle e, bilgilerinizi ekranlara aktarmak görevimiz bu.
Tabii, tabii. Evet, katılıyorum.
Teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, koyun güzellik yarışması, Merinos ırkı koyun güzellik yarışması da sona erdi. Ee, hocalarımızın, jüri üyesi hocalarımızın da fikirlerini aldıktan sonra kısa bir reklam arası vereceğiz. Bu reklamdan sonra buzağı güzellik yarışması var. Ama e, yine konuklarımızla da biz e, röportajlarımızı yapacağız. Bu röportajlarımızda da size bilgiler vermeye çalışacağız. Kısa bir reklam arasından sonra.